Hangisi sensin? Kırmızı mı beyaz mı?
Francesco'yu biliyorsunuz arkadaşlar, çok hızlı bir araba.
Kı, şey, şimşek mi kırmızı?
Gerçekten tüm yarışlarda eğer getirdiğim zaman hep birinci oluyor.
Kırmızı mısın?
Bakalım bu yarışta neler olacak?
Ben de beyazım o zaman.
Çok büyük bir dişli bir rakibi var çünkü şu an.
Seni ben geçeceğim.
Yani şu Todoroki de çok hızlı araba.
Ben de çizeceğim.
Geçiyordum.
Bakalım Francesco mu? Şu Todoroki mi olacak? Şu an şu Todoroki sağ taraftan Francesco'yu geç, geçmeye çalışıyor ama Francesco biliyorsunuz çok hızlı.
Çok dikkatli sürmem lazım. Kaza yapmamam lazım. Seni geçmem lazım.
Ona fırsat vermiyor şu an arkadaşlar. Sol tarafa geçti şu an şu Todoroki.
Aha!
Oradan geçmeye çalışacak.
Geçiyorum, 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 geçiyorum.
Sağdan geçemedi çünkü. Yalnız tam gaz gidiyorlar ve muhteşem bir kapışma izliyorsunuz şu an.
Geçemedim. Geç. Yine geçemedim. Yine geçemedim.
Ben beyaz.
Francesco ile şu Todoroki arasında. Şu an şu sağ tarafa geçti arkadaşlar.
Sen kırmızı mısın, beyaz mısın?
Francesco yine ön taraftan yarışı götürüyor.
Şey, kırmızı.
Gerçekten müthiş bir kapışma oluyor. İkisi de birbirine yakın güçlerde araçlar arkadaşlar.
Hmm.
O yüzden ikisini yarıştırıyorum ve çok istek aldı çünkü bu ikisi.
Ne yapıyorsun? Yarış arabası mı oynuyorsun?
Şu an sağ taraftan şu Todoroki geçmeye çalışıyor.
Şey, şey, anlamıyorum.
Francesco birinci sırada.
Hadi sen de sür.
Şu an arka taraftan fena vurdu şu Todoroki ama sıkıntı yok arkadaşlar.
Hmm. Seni yakalayacağım.
Spin atmadılar. Şu an hepsini bitmek üzere. İlk turu burun farkıyla şu Todoroki
Ben de seni geçeceğim.
La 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 la.
birinci bitirdi. Şu an gerçekten ikinci olması bayağı bir heyecanlı olacak gibi gözüküyor. Francesco şu an sağ sol taraftan geçmeye çalışıyor.
La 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 la.
Arkadaşlar şu Todoroki'yi bakalım geçebilecek mi? Şu an şu Todoroki biraz yavaşladı çünkü virajı dönerken yavaşlıyorlar arkadaşlar.
Ben kazanacağım.